Dur bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ekran kaydına... Ha tamam, başladı ekran kaydı. Ha, YouTube'a atarım, silerim sonra. Evet. Evet. Ya şu Chamber'ın konuşması.
Ne?
Bakayım. Bir konuşsa yemek yiyerek.
Adam B'de ışınlanmadı bak, ışınlanmadı merak etme. B'ye kuruyor. Ay B'ye diyorum, A'ya kuruyor.
Kanka A'ya kuruyor, sağır mısın? Olsun, benim de aslında bir şey var.
Adam yukarıya ışınlandı. Tara oraya, tara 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 tara. Tara.
Ne oluyor ama?
Orospu çocuğu ya.
Uçuk.
Sen özürlü gibi niye gülüyorsun?
Oğlum konuşmayı bakkaldan mı öğrendin lan sen?
Gülüyor muyum sen?
<laughs> Tipini ya.
Oç ya.
Allah'ım. Uzaktan beri böyle tutuyor.
Oruçlu musun, oç musun?
Yaprak.
<laughs>
Yaplak.
Yaplak. Yaplak yaplak. Neyini anlamıyorsun yaplak?
Çekilin yolumdan.
Kanka nereyi vuruyorsun?
Kanka yaplak.
Ay tabii yaplak oğlum.
Oğlum bana niye küfür ediyorsun?
Yani.
Ayıp, ayıp değil mi? Ben seni savunuyorum burada.
Ha.
Ya bir sik.
Sen doğrusunu söylüyorsun. Sen yaplak onun doğrusu. Sen doğrusunu söylüyorsun abi.
Yaplak. Yaplak Campbell seni.
Yaplak.
Campbell. Campbell. Campbell şey bir ses olacağım.
Çay. Çay çay çembiye çay. Çembiye.
Campbell. Dumble. Dumble.
Abi.
Ee, anneni babanın kardeşlerine dayını doğmuş babanı.
<laughs>
Nerede?
Şu an ulti açıyor. Ulti açıyor şu an.
Ne? Hangi karakter?
Dur dur.
Amına kodu.
Hangi karakter?
Yaplak.
Kanka Cypher ekran kaydındayım. YouTube'a atınca anlarsın ne demek istediğimi. Herif ulti açtı çocuk lan.
Ananı babanı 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 ananı babanı.
sekiz yaşındaki çocuk tek nefeste bütün küfürleri saydı.
Aman. Ben senin yaplal.
Yaplak yaplak.
Sus lan yaplak.
Yaplam ya.
Yaplam.
Abi.
yüz on dört ama hadi.
Ya.